Süheyl, Behzat, bu ne hal ya? Akvaryumun içindeki yosunları bile yemişsiniz. Yo, bu böyle olmaz. Artık rejim yapmanız lazım.
Gelebilir miyim Amil Bey?
Gelebilir miyim ne demek Sevda Hanımcığım? Hiç gitmeyebilirsiniz. <laughs> Buyurun şöyle oturun. Klimanın üfürüğüne oturun.
Ben de bir değişiklik fark ettiniz mi Amil Bey?
Her gün biraz daha güzelleşiyorsunuz Sevda Hanımcığım. Onun haricinde başka bir değişiklik fark etmedim.
Saçlarım e, su faturası yüzünden uzun zamandan beri yıkayamadım. Yani sizin gibi kel kalacağım diye ödüm kopuyor vallahi.
Anlamadım.
Neyse e, tahtaya vurayım da e, reklamları görmediniz mi? Artık saçları olmayanlar otoparkta bile yer bulamıyorlar.
Ne varmış efendim? Kerli ferli adamı şerefsizim.
Yani siz kelli felli olabilirsiniz ama benim sizin gibi olmaya hiç niyetim yok vallahi.
Neyse hallederiz. Dert nedir?
E, vallahi evin su faturası borcu elli milyon. E, artı önümüzdeki ayın faturası da ne eder?
Yüz milyon. O kolay. O kadarını veririz canım.
Artı e, saçlarımı yaptırmam için de bir elli milyon. Yani yuvarlarsak.
Ama sakın yuvarlamayın Sevda Hanımcığım. Bende kalp var.
Ah Amil Beyciğim. O kalbi kullanmazsanız hayatın ne esprisi kalır.
Madem öyle diyorsunuz, yuvarlayın o zaman. Hatta bir ucundan tutun beraber yuvarlanalım.
E, üç yüz elli beş milyon lira yeter Amil Bey. Ama bakın e, borç olarak istiyorum. Eğer kabul etmezseniz çok üzülürüm.
Söz ağızdan çıktı bir kere.
Amirim, amirim paspasın sapı koptu da yeni paspas almak lazım. Bir on milyoncuk siz koyun, bir on milyoncuk da ben koyarım. Yeni bir paspas alalım ya.
Mennan, defol.
Defol amirim.
Ne var gene Allah'ın salağı?
Hayrola müdür bey?
Affedersiniz, Mennan'a sinirlendim de Afet Hanım.
Ah, ben aile kavgalarınıza karışmayayım efendim.
Aa, hiç olur mu öyle şey Afet öğretmen? Yani bu okulda e, nereden baksanız hepimiz akraba sayılırız bir yerde.
Hepimizi bilmem ama bazılarımız yakın akraba galiba.
Şey, ben gitsem iyi olacak herhalde Amil Bey.
Güle güle Sevda Hanımcığım. Unutmayın, okulumuzun tüm sorunları benim sorunlarımdır.
Hoşçakalın.
Güle güle. Evet Afet Hanım, sizi dinliyorum.
Amil Bey, bu çocuklar yaşadıkları şehrin tarihini bilmiyorlar.
E bu sizin göreviniz Afet Hanım.
Hayır, onu demek istemiyorum. Yani böyle tarihi bir şehrin ortasında otururken niye çocuklara tarihi kitaplardan öğretiyoruz diyorum.
Çok haklısınız.
O zaman çağıralım Fatih Sultan Mehmet'i, o gelsin versin tarih derslerini.
<laughs> Onlar gelemezler ama biz gidebiliriz. Bu çocuklara tarihi Sultanahmet Meydanı'nda, Topkapı Sarayı'nda göstererek öğretiriz. Daha çok severler.
O kadar çatlak kiremitin sorumluluğunu alamam Afet Hanım.
Biz sorumluluk almazsak bu çocukları nasıl eğiteceğiz Amil Bey?
Bana sorumluluklarımı mı öğretiyorsunuz Afet Hanım?
Ben öğretmenim. Herkese ihtiyacı olan şeyi öğretirim.
Kusura bakmayın Afet Hanım. Böyle şeylerle uğraşacak boş vaktim yok.
Son sözünüz bu mu?
Evet.
Peki. İyi günler, görüşürüz.
Ha! Bülbül, kaşarlı. Bana bir keyif kahvesi yapın aslanlarım.